Evet arkadaşlar, Beril'le yirmi dört saat çadırda kalmaya hoş geldiniz. Nazlı, sen de mi kalacaksın?
Yine başlatıyoruz.
Hadi bakın. Şimdi ben sana on saniye vereceğim.
On ben beşten.
Çadırın, evet. Çadırın içine ne almak istiyorsan alacaksın. Bekle bekle. Ondan sonra bir daha giremezsin. Bak yirmi dört saat geçireceksin, tamam mı?
Tamam.
yirmi dört saatte neye ihtiyaç duyarsan bence almalısın. Yani yiyecek içecek de düşün. Ondan sonra abur cubur alabilirsin. Sonra oyuncak oynamak istersen.
Su falan su.
Ee, evet, suyu ben verebilirim. Suda sıkıntı yok. Ben sana getiririm suyu. Ama e, oyuncak falan almak istiyorsan al. Tamam mı? Sonra istersen veremem. Hadi şimdi geri sayım başlıyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, Beril dört kaldı. dört. Nazlı sen ne yapıyorsun çadırın içinde? Sen de mi girdin? üç, iki, bir. Bitti Beril. Tamam. Beril artık gir ve çıkamazsın. Suyu ben getiririm. Suda problem olmaz. Hadi bakalım. Nazlı da girdi seninle.
Ya ama hep abur cubur almışım.
Ne istiyordun ki başka? Ne istiyordun başka? Hadi kendine göre düzenle bakalım çadırı.
Ya bir tane daha süre var.
Hadi son beş saniye o zaman, tamam mı? Başladım. beş, dört, üç, iki, bir. Beril, Beril, Beril bitti. Telefon. Anneni mi aramak istiyorsun onunla? Tamam. Benim telefon da aldı. Hadi Beril, süre bitti. Cezalı oyun yaparım bak sana. Evet Beril, aldın mı alacağını? Tamam. Hadi bakalım. Şimdi yirmi dört saat başladı. Şuraya saati de koyuyoruz. Şimdi saat on iki. Bakalım Beril yirmi dört saat ne yapacak? Sen ne yapıyorsun Nazlı? Şaşkın Nazlı. Hadi bakalım Beril. Ben telefonu buraya bırakayım. İşlerimi görmeye gideyim. Olur mu? Siz de Nazlı'yla biraz vakit geçirin. Sıkılmadan.
Beril, işlerimi bitirdim. Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyordum.
Nazlı, sen ne yapıyorsun, kameranın önüne geçmişsin? Biraz çekil gel. Gel bakalım Nazlı.
Şey bir, bir şey izliyordum da telefonda.
Hı, telefona mı daldın? Tamam. Başka ne yaptın? Sıkılmaya başladın mı biraz biraz?
Yok.
Neredeyse iki saat geçmiş. Telefona bakarak mı geçirdin vaktini?
Evet, birazcık daha biliyorum.
Tamam. Nazlıcığım sen ne yapıyorsun? Hadi gel bakalım Nazlı. Sen çadırda kalmıyor musun Nazlı?
Kalmıyor.
Kalmıyorsun. Neden? Sen çünkü yaramazsın. Yaramaz çocuk seni.
El, Elendo.
Elendi mi? Tamam Nazlıcığım gel hadi. Gel Beril'i izleyelim bakalım. Beril neler yapacak. yirmi dört saat çok sıkılacak bence. Bir de e, biraz çadır küçük.
Bir de bunu aldım.
Sıkılabilir orada. Bunu aldın. Camı açtım aslında ama. Nazlı hadi sen de şu şekerlerle oyna bakalım.
Dedi, dedi.
Otur. Ne yapıyorsun?
Dedi. Birazcık eti yiyeceğim.
Tamam ye bakalım. Ne istiyorsan yiyebilirsin. Oo, açabildi Beril kendi.
Açamadım.
Nazlı. Nazlı sen neler yaptın? Şekerleri dağıttın Nazlı da. Nazlı şekerleri dağıtma.
Açamadım, açabilir misin?
Tabii açalım.
Ay ay ay.
Uzat bakalım.
İndirmedim.
Çadırdan çıkman yasak yasak yasak. Aldım. Hadi bakalım işte oldu. Al bakalım Beril. Beril sakın adım dahi atamazsın. Eğer kazanırsan sana bir sürü para.
Yeah.
Hadi bakalım.
Sen birazcık işlerin kal kaldıysa yap e, en iyisi.
Çadırın... İstersen sen neden boya almadın, kitap almadın? Onlarla vakit geçirebilirdin.
Yok.
Nazlı daha bile şeker saçıyor. Nazlıcığım. Yaramaz Nazlı. Yumurtayı kırdı. Nazlı bakabilir miyim ne yapıyorsun?
Formasını da giymiş Beşiktaş.
Evet, Beşiktaşlı Nazlı.
Ben de Fenerbahçe.
Evet. Nazlı Fener, e, Beril de Fenerbahçeli. Yumurtayı ne yaptın Nazlı?
Dedim.
Kırdın mı? Hadi bakalım Beril.
Of, sıkılmaya başladım. Bak anne.
Sıkıldın mı?
En iyisi sen birazcık işte.
Ben işlerimi yapmaya gideyim o zaman. Gizli bir şey yaparsan kameradan izlerim.
Bak anne bak. Ne kırdım.
Ne kırdın anneciğim?
Hadi sen git git.
Yumurta kırmışsın.
Hadi sen git.
Tamam, kamerayı buraya sabitliyorum. Bir şey olursa çağır beni, sakın adım atma, tamam mı? Kamera seni izliyor, sonrasında görürüm. Gidiyorum ben.
Evet Beril, ben geldim. İşlerim bitti.
Hoş geldin.
Aa Beril, paralarımı ne yapıyorsun? Aa Beril. Beril, paralarımı yırtıyorsun. Hii, Beril ne yapacağız? Beril, onlarla sizi markete götürecektim. Dondurma alacaktım size. Beril. Olamaz. Gitti paralar. Ya hepsini yırtma bari, yeter artık.
Hepsini yıkacağım.
Hepsini yırtma.
Ya nasıl yapacağım?
Kalmayacak. Aa Nazlı. Beril ne yaptı? Nazlı kocaman sakız almış ağzına, çiğniyor.
<laughs> Seni yanıyor.
Beril. Ya onlarla sana neler alacaktık Beril? Kışkırtma yaptın ha? Demek bana kışkırtma yaptın. Sonra Beril için de ayrıca bir kışkırtma gelecek arkadaşlar.
Kışkırtma yap.
Kışkırtma videosu gelecek.
Yapmadım kışkırtma.
Beril'e de yapacağız.
Kışkırtma yapmadım, yapmadım.
Tamam. Devam edelim bakalım.
Bunlar sen değil. <laughs>
Aa, sahte paralarımı yırttın. Tamam o zaman. Anlaştık. Peki şimdi ne yapacaksın Beril Ela?
Şimdi bebeğimle oynayacağım.
Hadi bakalım oyna. Beril, bayağı da saat geçti çadırın içinde aslında. Bak hava kararmaya başladı.
Evet.
Sen sıkılmadın mı? İyi durdun bence. Değil mi? Bir ödülü hak ettin. Bakalım yirmi dört saat oluncaya kadar ne yapacaksın?
yirmi dörtten fazla durarım ben.
Durabilir misin o kadar? Bence dizlerin uyuşur, ayağa hiç kalkamıyorsun. Ayakların ağrır.
Evet.
Sürekli oturmaktan.
Yatarım ayakta.
Hadi bakalım. Biraz da bebeğinle oyna. Nazlı hala sakız derdinde. Şu, buraya şekerleri de atmış. Sana şeker mi getiriyor yoksa sen Nazlı'yı kullanıyor musun? Şunu getir falan diye. Hı? Aa Beril çıkamazsın Beril, sakın.
Nerede bana şu şekeri verebilir misin?
Adım atma Beril, yanarsın.
Hayır.
Beril yoksa sen bana para verirsin.
<laughs> Tatlı paralardan.
Sahte paralar yok, gerçek para var. Hadi bakalım. Beril, aferin taşmadın. Eğer çıksaydın çadırın içinden ceza yiyecektin Beril. Beril sen de hepsini alıyorsun. Nazlı sana getirmiş her şeyi. Aa, para mı getirdin Nazlı? Teşekkür ederim.
Bana ver o parayı.
Evet, bu da gerçek para değil arkadaşlar, gösterelim. Şurada geçersizdir yazıyor.
Ben vereceğim.
Oyuncak para bu.
Oh, canım sıkıldı ya.
Evet. Sıkıldın değil mi?
Ay.
Ay Nazlı da sıkıldı. Nazlı zaten çadırın sakızı çıkarttı. Nazlı. Nazlı onu geri ağzına alma. Hayır. Nazlı. Gülüyor bir de. Nazlı pis olur. Hayır Nazlı.
Of, yaramaz Nazlı.
Arkadaşlar!
Evet, Beril'i dinliyoruz.
Hadi sen git git.
Ben yine gideyim mi?
Git.
Emin misin? Bu Nazlı ne yapıyor?
Eminim. Eminim. Eminim, git git.
Tamam, gideyim o zaman. Biraz da bulaşıklar vardı, onları yıkayayım, tamam mı?
Tamam.
Sen Nazlı'ya da bakar mısın? Ama sakın çıkma, tamam mı? Nazlı yaramazlık yaparsa haber et bana. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam gittim. Arkadaşlar teyze, teyzeme şaka yapacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Bunu yere atacağım. Teyze, teyze, teyze. Düştüm, düştüm, düştüm diyeceğim. Tamam. Şimdi ben bunu böyle yapacağım. Sonra kafamı şöyle sokacağım. Aa, aa, teyze düştüm. Aa, teyze, teyze, düştüm, düştüm.
Ne oldu Beril? Beril, Beril ne oldu?
Aa, aa, düştüm.
Beril ne oldu?
Aa, aa.
Beril neren acıyor?
Aa, tamam. Aa, aa.
Beril sen çıkmak mı istemiştin?
Hayır, aa.
Dur bakalım. Kafan kanıyor mu bakalım? Beril, Beril kalk.
Aa. Hareket edemiyorum.
Beril kalk. Eyvah, ambulans çağıralım.
Hareket edemiyorum.
Doktora götürelim Beril'e Nazlı.
Aa.
Nazlı, Beril nasıl düştü? Bakmadın mı?
Hayır.
Bakmadın. Ne yapalım Beril?
Aa.
Beril. Beril kalk da bakalım hadi.
Ay çok acıyor.
Beril para çıkıyor altından. Bant getireyim mi Beril? Beril.
Şaka yaptım. Senin bulaşıkların yarım kaldı. Hadi git. Gel buraya. Gel, gel.
Yat yat Beril.
Ellerini Nazlı.
Nazlı gidiyor.
Hadi sen, senin bulaşıkların kalmıştır.
Nazlı sana bant. Nazlı senin şaka yaptığına inanmadı. Gerçek sandı düştüğünü, bant getiriyor sana. Şimdi bant yapıştıracak Beril.
Te, teyze hadi sen bulaşıkların kalmıştır. Onları yıka.
Bir daha beni kandırma o zaman. Bak bu iki oldu.
Tamam.
Gidiyorum.
Hadi git.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar teyzem işte yine ona bir tane şaka yapacağım. Ne şakası yapacağım? Yapayım. Acaba gizlice çadırdan çıksam. <laughs> Ben çadır sıkıldım. Etrafında döneceğim arkadaşlar. Sonra geri çadıra ben ben acaba çıkıyorum Allah bismillah. Ay inşallah teyzem gelmez.
Birazcık da ben. Nasıl sen niye bak getirdim?
Beril, benim işlerim bitti.
Bitti mi?
Evet Beril, sen neden nefes nefese kaldın?
Ya bir şey yapmadım.
Ne yaptın ki?
<coughs>
Ama çok nefes nefese kalmışsın. Sanki koşmuşsun gibi. Bir şey mi yaptın?
Yok.
Çıkmadın değil mi çadırdan? Ben videoyu izleyeceğim. Eğer bir...
Yok ya susadım da ondan kurudum. Öyle.
Ha, o yüzden kıyamam. Ben hemen sana su getireyim Beril. Ben buraya kamerayı koydum. Hemen sana su getirmeye gidiyorum, tamam mı? Beril, suyunu getirdim.
Ay çadırda unutmuşum çadırdan. Alıveriyorum.
Tamam bakalım, al hadi. İç bakalım suyunu. İçtin mi? Yoruldun mu? Sıkıldın mı? Evet.
Biraz.
Hava da karardı baksana. Güneş gitti. Gece oldu artık. Eğer uyumak istersen uyu. Ben lambayı yaktım da o yüzden biraz aydınlık. Ama istersen... Evet, karanlıkta kaldık anneciğim. Çünkü akşam oldu.
Birazcık yatacağım ama.
Tamam, uyumak istersen uyu. Öyle biraz vakit geçirirsin.
Bir şey söyleyeceğim. Peki tuvalet için mola var mı?
Evet var. Gidebilirsin. Ee, uyumak istiyorsan şu çadırın diğer yanını da kapatabilirim istersen.
Ne tarafı?
Şurayı kapatabilirim.
Yok.
Tamam.
Anne. Yok, gerek yok, gerek yok.
Tamam, hadi uyu bakalım Beril. Ben de gidiyorum. Nazlı'yı uyutmaya çalışayım bakalım.
Babam gitmiş.
Yettim anne.
Ya bu çadır da küçücük ya.
Yettim anne yettim.
Rahat edemedim.
Yettim anne. Yettim. Ne?
Çok sıkılmaya başladım ya. Hmm. Hmm. Arkadaşlar sabah oldu. Ee, teyzem gelmiş burada şu an çekiyor.
Beril. Evet, gece boyunca uyudun gayet rahat. Çadırın içi rahat mıydı?
Rahat rahat.
Günaydın. Bak Nazlı da uyandı. Nazlı su içiyor. Nazlı aç karnına su içme, kahvaltı yapacağız. Beril, sana bir sürprizim var.
Ne?
yirmi dört saati tamamladın.
Şimdi ödülü hak ettin Beril.
Çıkabilir miyim?
Dur, ödülünü al ondan sonra. Tamam mı? Hazır mısın?
Ne yapacağım?
Bir, iki, üç. Beril'in ödülü.
Zengin oldum! Zengin oldum!
<laughs> Beril.